Arkadaşlar, ben az dünkü videoda ne demiştim? Suratımı göstereceğim demiştim. Neyse. Hemen bir kaydıralım şöyle. Arkadaşlar, bu videoyu bugün atacağım öyle ama sürpriz olacak. Arkadaşlar, artık ben Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Bugün ne çekeceğim? Hank yani kötü karakter. Kötü karakter diyenler olur. Ler olur. Şimdi hemen göstereceğim şey kötü müymüş değil miymiş. Tek tabii ki de. Ben artık tekin ustasıyım ya. Değil mi arkadaşlar? Herkes bilir beni. Şu an bir dakika geçmiş. Hadi be. Sıkıldım. Ha. Lan eski Brawl Stars sesi. Lan kaktüs oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bakın kaktüs oynuyor şurada. Neyse neyse neyse, boş verin arkadaşlar. Şey amacım kazanmak. Boş boş falan çok uğraşmak değil. O az önce arkadaşlar, bence Godzilla şey modu kaldırılmamalıydı. Çünkü o zaman niye yükleme ekranı şey kaldı ki Godzilla şey kaldırıldıysa. Ama onlar kendi kendine şey kavga etsin. Ben de bir anda şey bir anda bak bir anda. Anam arkadaşlar, pardon, kendi suratımı şey kapatıyorum. Neyse, benim şey amacım dayanmaktı. Oha, hala dayandım, akıllanmıyorum. Gel lan buraya. Şıpıttı şıpız şıpıttı şıkız şıpıttı şıkız. Ellerimi şey koyduğum için pardon. Dün yok ya da. Neyse. Benim amacım hem kötü müymüş? Ben ne dedim arkadaşlar? Bali'yi aldım. Hem güzel karakter demiştim. Yo yo.
Destansı da neyse, bir şey vermiyor zaten. Penny'e sprey güzelmiş. Şu 500'e bak, zaten tamamlamayacak. Eskisi olsa daha ya 600 istiyordu eskiden. Neyse. Oha, bazıları oynuyor şu an. Ben bu şey videoyu sabah atıyorum. Ben niye karakterlere öyle gideyim ki? Benim amacım Hank güzel karakter. Hele şey şu an 3 dakika şey geçmiş. Hank güzel karaktermiş. Diyor göstereceğim. Arkadaşlar ve artık Brawl Stars'ı şey pes edeceğim, artık kendim oynayacağım. Roblox videoları da atacağım yani. İşte Roblox videoma zaten 20 like gelince sezon yapacağım. Şaka yaptım. Sezon yapmayacağım. Bir oyun oynayacağım. Tozlu bir yolculuk oynayacağım. Kimse beni öldüremez ki oğlum. Bak. Bak abicim, bir anda yap sen işte. Bak güçlü. Hank. Bir şey sprey mükemmel. Dur, acil şişirmem lazım. Canım da zaten az. Oğlum Grom, sen deli misin? Ya hayır. Ya ben neden vuruyorum? Beynim yandı ya. Gelin lan, ultim var. Var mısın? Var mısın? Vursana. Arkadaşlar, Hank burada. Siz akıllanmıyorsunuz sanırım. Galiba akıllanmıyorlar. Gel sen şuraya akıllan. Hehe. Heyrun uzayla. Bakın gördünüz mü Hank? Yani mükemmel karakter. Ya bari Poco'yu öldüreydik Supercell ya. Neyse, zaten kazandık. Tik hiçbir şey yapmamış ki oğlum. Lan! Son bir kupa kalmış. Neyse boş verin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hank'e çok kötü diyenler de şey güzelmiş anlamıştı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.